Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere şambali tatlısı tarifim var. Diğer ismiyle de Şam tatlısı. Hazır bayram yaklaşmışken bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. Sokakta satılan orijinal tariflerdendir. Buyurun yapımına başlayalım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle şambalimizin hamurunu hazırlıyoruz. Gerekli malzemelerimiz altı su bardağı irmik, iki buçuk su bardağı toz şeker ve bir yemek kaşığı silme olacak şekilde karbonat ekliyoruz. Lütfen dolu dolu eklemeyin, aksi takdirde şambali tatlınız acı olacaktır. Bir de kabartma tozuyla karbonatı karıştırmayalım. Karbonat olacak, lütfen bunu dikkat edelim. Şambali tatlısının en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Evet, irmiğim ve toz şekerimi iyice karıştırdım. Artık sıvı malzemelerini ekliyorum. Bir su bardağı dolusu süt ve artı üç yemek kaşığı tekrar süt ekliyorum. Ve bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Bu malzemeyi sadece sütle de yapabilirsiniz. Yoğurtla da yapabilirsiniz. Her şekilde olur. Evet, bu malzemelerle birlikte hamurumuzu iyice yoğuralım. İçerisine un, yumurta hiçbir şey girmiyor. Gördüğünüz gibi sadece iki malzeme ile, ana malzeme ile tatlımız hazır. Elimle iyice yoğuruyorum. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde yoğuralım. Eğer ki baktınız kuru oldu, iki üç yemek kaşığı kadar daha süt ilavesi yapabilirsiniz. Baktınız çok sıvık oldu, iki üç yemek kaşığı irmik ilave edebilirsiniz. Bu kıvamı mutlaka yakalamalısınız. Üzerini streçle örtüyorum. Bir gün bekleteceğim. Ben akşamdan hazırladım. Sabahleyin tatlımızı yapacağız. Mutlaka ve mutlaka bir gün beklemeli bu şekilde. Evet, dolaptan çıkarttım. Şöyle göstereyim. Elimle tekrar yoğuruyorum hamurumuzu. Kıvamı çok güzel oldu gerçekten. Ne çok koyu ne de çok sıvık. Bu şekilde olması yeterlidir tatlımız için.
Tepsimizi iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırçayla her yerini yağlıyorum. Dilerseniz tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Altının daha güzel kızarması için biraz toz şeker serptim. Hamuru tepsiye alıyorum ve her yerine gelecek şekilde elimle hamuru yayıyorum bastırarak. Eşit olmasına dikkat edin. Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizinle eğer ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak, eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Hepinizi şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, hamur kesme kartımla şöyle üzerine iyice düzleştiriyorum. Lütfen bunu özen gösterin. Kenarlarını da düzeltelim. Üzeri gördüğünüz gibi pürüzsüz, dümdüz yaptık. Kenarlarını da bu şekilde içe doğru kesme kartımla şöyle bastıralım. Ben öncesinde çizikler attım. Boyuna doğru dörder santim, enine doğru dokuzar santim olarak ayarladım. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İster metre kullanarak, isterseniz cetvelle de bu işlemi yapabilirsiniz. Tekrar kesme kartıyla yerlerini belli ediyorum bu şekilde, tamamen kesmiyorum. Şöyle yerlerini belli ediyorum. Fırına gönderdiğimizde üzeri kızarmaya başlayınca fırından çıkartalım. Bıçak yardımıyla tamamen keselim kesikler attığımız yerlerden. Eğer fırından çıkartıp tamamen kesmezseniz bu çizikler kaybolacaktır kabardığında. Lütfen bunu dikkat edelim.
Uzun süre dayanıklı bir tatlı biliyorsunuz şambali. Bir hafta kadar dayanabilme özelliği var. Bayramda iki gün öncesinde yapın. Misafirlerinizi rahatça ağırlayabilirsiniz. Üzerine fıstık kullanıyorum. Dilerseniz badem kullanabilirsiniz. Üçer tane fıstık ekledim. Evet, üçer tane fıstık ekledim. Gerçekten görünüşü de çok güzel oluyor. yüz yetmiş derece alt üst ayarda orta rafında şambalimizi pişiriyoruz. Lütfen kızarmaya yaklaştığı zaman fırından çıkarın. Kesikler attığımız yerleri lütfen bıçakla keselim. Şambalimiz fırındayken şerbetini hazırlayalım. beş su bardağı toz şeker, beş su bardağı su ilave ediyorum. Birebir ölçüdür. Bardak ölçüm iki yüz milimliktir. Açıklama bölümüne tüm malzeme ve miktarı yazacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yarım limonun suyunu sıkıyorum ve bir dilim limon ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika sonra altına kapatalım. Kaynamaya başladı. beş dakika bu şekilde kaynasın. Daha sonra altını kapatalım. Şerbetimiz hazır. Şam tatlımız fırından çıktı. Mis gibi çok güzel kızardı. Üzerine pekmezli su vesaire sürmediğimiz halde şambali tatlımız çok güzel kızardı. Şerbetiyle buluşturuyoruz. Şambalimiz ve şerbetimiz ilk sıcaklığı çıktığı an buluşturalım. Kaynar kaynar buluşturursanız şambali tatlınız hamur kalır. Lütfen dikkat edin. iki üç dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Şerbetini de her yerine gelecek şekilde ağır ağır verelim. Yaklaşık beş altı saat şerbetinin çekmesini bekleyelim. Eğer vaktiniz varsa bir gün bekletirseniz gerçekten daha çok lezzetli oluyor ve şerbetini tam çekmiş oluyor, kıvamını buluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum bir gün bekletmenizi. Şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel oldu gerçekten. Bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Şöyle sizleri de servis ederken göstereyim. Şambali tatlısının olmazsa olmazı tarçındır. Üzerinde biraz tarçın serpiyorum.
Ben tarçınla çok yakıştırıyorum. Şambali tatlısını sizler de mutlaka bu şekilde denemenizi öneriyorum. Tarife sadık kaldığınız sürece sizin de tatlılarınız bu şekilde olacaktır. Lütfen videoları atlamadan izlerseniz tüm püf noktalarını ve ayrıntıları kaçırmamış olursunuz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum iç dokusunu. Ne bir hamurlaşma ne de bir kuruluk yoktur. Sizlere bir güzel tarif daha verdim. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.